İşte başlıyoruz. Enjeksiyon fazı, injection phase, plastik enjeksiyon sürecinin ilk adımı enjeksiyon fazıdır. Bu faz, sürecin en kritik noktalarından biridir çünkü eritilmiş ham madde, yüksek basınçla kalıp boşluğuna aktarılır. Enjeksiyon sırasında kalıp boşluğunun yaklaşık %90 ila %95'i doldurulur. Kalan küçük kısım ise tutma fazında tamamlanır. Bu oran rastgele seçilmiş değildir. Yılların deneyimi ve bilimsel çalışmalar göstermiştir ki, parçanın en iyi boyutsal kararlılığı bu aralıkta sağlanır. Eğer enjeksiyon hızı çok yüksek olursa, eriyik kalıp içinde türbülansla akar. Bu durum parça yüzeyinde dalgalanmalar, kaynak izleri, hava kapanları ve kabarcıklar gibi ciddi yüzey kusurlarına yol açabilir. Ayrıca fazla hız, kalıp içinde gereksiz iç gerilmelere sebep olur. Diğer taraftan hız çok düşük olduğunda, malzeme kalıbın her noktasına ulaşamaz ve eksik dolum meydana gelir. Bu da parçanın mukavemetini düşürür, kalite standartlarını karşılamasını engeller. Bu nedenle enjeksiyon hızının doğru seçilmesi, hem üretim verimliliği hem de nihai ürün kalitesi açısından kritik öneme sahiptir. Doğru ayarlanmış bir enjeksiyon hızı, hatasız, düzgün yüzeyli ve ölçüsel olarak doğru parçaların üretilmesini sağlar.